Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar acilen video kaydına başladım. Çünkü az önce bana Rafadan Tayfa Hayri'den bir mesaj geldi. Arkadaşlar bu mesajda bir konum vardı. Sizlerle birlikte o konuma gideceğiz. Çok merak ediyorum acaba bu konumda ne var arkadaşlar ve Hayri bize neden bu konumu attı arkadaşlar. Sizler Rafadan Tayfa izliyor musunuz? Rafadan Tayfa izleyenler aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Arkadaşlar şimdi o konuma gideceğiz. Hayri beni neden oraya çağırdı ve bakalım Hayri de orada mı? Büyük ihtimalle Hayri'nin kendisi de oradadır ve bizim oraya gelmemizi istiyor. Gideceğiz ve sizlerle birlikte Hayri'yi bulacağız. Bakalım derdi, tasası neymiş, hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Uf, çok heyecanlıyım. Şimdi gelin istiyorsanız hemen dışarı çıkalım. Aşağı inelim. Gidelim sonra konuma doğru. Arkadaşlar yorumlarda bu arada yazın. Sizce Hayri bizi niye çağırdı? Arkadaşlar Hayri'nin attığı konuma çok yaklaştık şu anda. Gerçekten ben de merak ediyorum. Bilmiyorum neyle karşılaşacağız. Bakın böyle garip yerlere geldik bu arada. Görüyorsunuzdur sizler de. Umarım başımıza bir olay gelmez. Çünkü buralarda kimse yok. Bakın tekrar göstereyim size etrafı. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle yerlere geldik. Umarım burada başımıza bir şeyler gelmez. Gerçekten çok merak ediyorum. Düz devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü bizi çağırdığı yol, bak yollar acayip kötü arkadaşlar. Ormanlık bir alan çünkü burası. Ve bizi Hayri niye sizce böyle bir konuma çağırdı arkadaşlar? Gerçekten merak ediyorum. Niye bizden böyle bir şey istiyor ki yani? Uzaydan falan geri döndü zaten. Bayağı bir olaylar oldu. Önceki videoları izlemediyseniz önce önceki videoları izleyin arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz Zobi vefat etmişti. Ee, Zobi için gerçekten çok üzülmüştük. Sizler de çok üzülmüştünüz arkadaşlar. Daha sonrasında Zobi'nin mezarı falan oldu. Gittik oraya. Baktık. Aslında bana pek inandırıcı gelmemişti biliyor musunuz o gün. Dedim ki yani nasıl olabilir böyle bir şey? Ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Takdir ilahi dedik daha sonrasında. Bakın böyle yeşil tarla falan var. Konuma doğru giriyorum bu arada. Bir yandan kamerayı tutuyorum, o yüzden bir tık zorlanıyorum ama. Bakın böyle bir ormanlık alana geldik. Abi bak, Hayri bize burada bir şeyler mi yapacak acaba? Bize ne yapacak burada ya? Gerçekten bilmiyorum. Hatta şurada duralım mı ki ya? Devamını, yolun devamını yürüyerek devam etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu bu şekilde olmayacak yani. Arkadaşlar tekrar indim şu anda.
Kuş sesleri falan var. Gerçekten çok güzel bir yer gibi gözüküyor ama biraz da korkunç bir yer arkadaşlar. Niye diyecek olursanız kimse yok. Eğer buradan bir şey olursa, yani başımıza bir şey gelirse bunun tek sorumlusu Rafadan Tayfa Hayri'dir. Çünkü beni o buraya çağırdı arkadaşlar. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bu arada bak görüyorum hala videoyu beğenmeyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar niye videoya like atmıyorsunuz? Ya şu butona basmak çok mu zor arkadaşlar? Çok zor olmamalı. Lütfen herkes videoyu beğensin. Oğlum burası ne böyle? Arkadaşlar bu ses siz de duyuyor musunuz? Bir garip bir ses var. Abi bak. Oraya doğru gidiyorum bu arada. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya doğru gidiyorum, tamam mı? Bizi çağırdı konu çünkü burası arkadaşlar. Burada hiç kimse yok mu ya? Hayri. Hayri. Hayri beni duyuyor musun? Bir ses mi geldi lan? Hayri beni duyuyorsan ses ver. Hayri bizi niye buraya çağırdı arkadaşlar? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şuradan biri geçti. Oradan birisi geçti. Oraya doğru gidiyorum bakın. Abi. Oradan ama garip bir şey geçti arkadaşlar. İnsana benzemiyordu oradan geçen kişi. Hayri. Hayri burada mısın? Bak şuranın içinde. Şimdi hazırsanız oraya gireceğim. Oğlum bak ya bak korkuyorum arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin bak. Videoyu beğendiniz mi? Kanala abone oldunuz şu anda görüyorum. Oraya gireceğiz. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Çok yaklaştım. Korkuyorum ya. Rüzgar sesleri var. Etrafta çöpler falan uçuşuyor. Bir tırsıyorum. Aa! Lan! Lan zobi! Zobi senin burada ne işin var? Oha! Zobi! Senin burada ne işin var? Dur dur kaçma kaçma. Gel buraya. Zobi kaçmasana. Arkadaşlar zobi şuraya doğru kaçtı. Şu ağaçların içine doğru. Abi inanamıyorum. Zobi'nin burada ne işi var? Zobi ölmemiş miydi? Arkadaşlar zobi ölmemiş miydi? Bana bunu söyler misiniz? Zobi ölmemiş miydi? Zobi'nin burada ne işi var? Demek ki zobi ölmemiş ki buraya gelmiş. Ve Hayri bize konumu bu yüzden attı arkadaşlar. Demek ki zobi buradaymış. Yani zobi ölmemiş ki Hayri de onun konumunu bize attı. Hayri bunu bilmemizi istedi arkadaşlar. Hayri sana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sen adamın dibisin. Senin sayende Zobi'nin ölmediğini öğrenmiş oldum ama zobi bizden niye kaçtı? Bak bunu da merak ettim. Şu an aslında peşine gidebilirdim ama bir garip oldu. Çünkü öldü diye bildiğimiz birinin karşımıza böyle çıkması arkadaşlar gerçekten çok garip bir şey.
Bilmiyorum ne ki yani nasıl kurtuldu, nasıl öldü mü ölmedi mi, ne oldu ne bitti, bunun hepsini merak ediyorum arkadaşlar. Sizler de merak ediyorsunuzdur. Bir sonraki videoda bunu detaylandıralım mı sizce? Bir detaylandır diyenler videoyu beğensin ve Hayri'ye gidip bunun hesabını soralım arkadaşlar. Bunun hep bak bunların hep sorumlusu bence Hayri. Bunların hepsini Hayri yapıyor arkadaşlar. Bize oyun oynadığını falan sanıyor Hayri. Şaka falan yapıyor bize. Ya da gerçekten bize karşı bir şeyler düşünüyor Hayri. Bilmiyorum arkadaşlar. İçimde garip hisler var. Bunları burada söylemek istemiyorum çok ama Hayri biraz yani ayıp ediyor. Hayri biraz ayıp ediyor. Yani dedik o kadar en sevdiğimiz karakter Rafadan Tayfa'dan en çok Hayri'yi seviyoruz dedik. Yok en çok Hayri adamdır dedik. Hayri şöyledir dedik ama bu yani böyle olmaz yani. Bu iyice üstümüze şey yapmaya başladı. Üstümüz bize oynamaya başladı yani arkadaşlar. Lan sesi duydunuz mu? Lan sesi duydunuz mu arkadaşlar? Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Aga. Aga kaç, aga kaç. Arkadaşlar kaçıyorum şu anda. Oğlum garip garip sesler geliyor. Kaç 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 kaç. Umarım Hayri bak eğer bunları sen yapıyorsan gerçekten büyük ayıp ediyorsun. Arkadaşlar seri bir şekilde kaçmamız lazım. Arkadaşlar seri bir şekilde buradan uzaklaşmamız lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara Rafadan Tayfa yazan herkese de kalp ediyorum arkadaşlar. Bütün yorumlarınıza kalp ediyorum zaten. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Hemen buradan kaçacağım.